Kurban Bayramı dolayısıyla siyasi partilerin bölgedeki bayram ziyaretleri de sürüyor. DİYARBAKIR'DA AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Ömer İler ile beraberindeki heyet DEM Parti İl Örgütü'nü parti binalarında ziyaret etti. Heyeti DEM Parti İl Eş Başkanları Abbas Şahin ile Gülşen Özer, DBP Diyarbakır İl Eş Başkanı Ahmet Doğan karşıladı. Bayram ziyaretinde konuşan AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Ömer İler, tarihi günlerden geçildiğine dikkat çekti.
Sayın Devlet Bahçeli de Rabbim sağlık sıhhat versin, güzel bir el uzattılar ve o ele karşılık da çok güzel bir hareket daha meydana geldi ki Öcalan da hakkını teslim etmek lazım. Bu ele karşılık barış elini uzattılar ve örgüte çağrıda bulundular.
İler, bir an evvel barış ve kardeşliğin hakim olmasının temennisinde bulundu. Ardından konuşan DEM Parti İl Eş Başkanı Abbas Şahin de sürecin sahiplenilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Bu süreç gerçekten de bayram havasında olması gerekiyor. Biz hep şunu söyledik. Biliyorsunuz savaşlar zordur ama barış daha da zordur. Ve bu barışın gerçekleşebilmesi için bütün halkımızın etnik kimliğine, inançsal yapısına bakmadan herkesin bir arada yaşayabileceği, herkesin kendisini ifade edebileceği, kendi diliyle, kendi rengiyle, kendi kültürüyle yeni bir paradigmanın oluşumuna katkı sağlayanların gerçekten de emeklerine sağlık.
Saadet Partisi Diyarbakır İl Başkanı Abdurrahman Ergin ile beraberindeki heyet de DEM Parti Diyarbakır İl Örgütü'nü ziyaret etti. Ziyarette barış mesajları verildi.
Barış dolu, iyilikler, güzellikler dolu bayramlarda Cenab-ı Allah buluştursun diyoruz. Tabii sürecin olumlu anlamda nihayete ermesi hepimizin dileğidir.
Di vê rêyê de hemû însan, hemû partî, hemû îdeolojî me bangewazî li her kesî kir, me got werin bira vî şer 52 sal e şer didome, ev şer bira bê sekinandin û em bi hev re vê aşîtiyê û ji bo azadiyê, ji bo pêşeroja neslê pêşî em vê azadiyê ava bikin.